Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 21 Temmuz Cuma. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da çocuk yoksulluğu son yıllarda bir kez daha arttı. Buna rağmen çocuk yoksulluğu sorunu meclisteki partiler arasında bugüne kadar en az tartışılan konular arasında yer aldı. Dernekler, sosyal kuruluşlar ve akademisyenler hükümeti bu konuda hala çok az şey yapmakla suçluyor. Almanya'da her 5 çocuktan biri hala yoksulluk içinde büyüyor. Bertelsmann Vakfı'nın 2020 tarihli bir raporuna göre bu sayı 18 yaşın altında toplam 2 milyon 800 bin çocuk ve gence tekabül ediyor. Bu durumdan etkilenen çocuk ve gençlerin 3'te 2'si için bu kalıcı bir durum haline geldi. Hans Böckler Vakfı'nın Ekonomik ve Sosyal Araştırma Enstitüsü'ne göre Almanya'da çocuklar yoksulluktan yüksek bir oranda etkileniyor. Buna göre 18 yaşın altındaki çocukların yoksulluk oranı sürekli olarak nüfusun genelinden önemli ölçüde daha yüksek olduğu belirlendi. VSI'ye göre 2015'ten bu yana çocuk yoksulluğu yeniden artmaya başladı. Katolik Yardım Kuruluşu Malteser'e göre Almanya'da çocuk yoksulluğunun en yaygın nedeni ebeveynlerin işsiz olması. Ancak çoğu zaman ebeveynler, özellikle de tek başına çocuk yetiştiren ebeveynler çocukları için yeterli bakım imkanı bulamadıkları ve bu nedenle sadece yarı zamanlı çalışabildikleri için yeterli para kazanamıyor ve bu nedenle hızla yoksulluğa düşüyor. Buna ek olarak özellikle göçmen kökenli veya düşük eğitim seviyesine sahip ebeveynlerin çocukları ve 3 veya daha fazla çocuklu aileler yoksulluktan daha fazla etkileniyor. Toplumda yaklaşık 2 milyon 800 bin aile geçimlerini sağlamak için devlet yardımlarına bağımlı durumda. Bunların 1 milyon 600 bini bir işte çalışıyor olmasına rağmen. Yoksulluk araştırmacısı Profesör Christoph Butterwegge'ye göre yoksulluk giderek daha az sayıda çocuğun eğitim ve kariyer gelişimi için fırsatlara sahip olması anlamına geliyor.
Butterwegge, DLF'e yaptığı açıklamada birçok ailenin baskı altında olduğunu, toplumun onlara çok fazla baskı uyguladığını söyledi. Toplumumuz giderek daha fazla rekabet ve performansa yöneliyor. Yoksul aileler buna ayak uydurmakta zorlanıyor. Toplum ve çocukların dünyaları birbirinden uzaklaşıyor. Bir çocuğun yeşil alanların ve müstakil evlerin bol olduğu bir semtte veya bahis dükkanları ve solaryum salonları arasında büyümesi tüm yaşamında fark yaratıyor. Bertelsmann Vakfı'nın çocuk yoksulluğuna ilişkin güncel raporuna göre yoksulluk içinde büyümek bugün ve gelecekleri açısından çocukların ve gençlerin hayatlarını sınırlandırıyor, utandırıyor ve belirliyor. Yoksulluk araştırmacısı Butterwegge toplumun bu sorun karşısında harekete geçmesi gerekmesine rağmen son yıllarda bu konuda çok az şey yapıldığını düşünüyor. Paritätische Gesamtverband'ın başkanı Rolf Rosenbrock'a göre mevcut federal hükümetin kendi koyduğu hedeflerin birçoğunun zaten iddialı olmadığını ve ıskalandığını belirtti. Sendikalar, sosyal birlikler yeni hükümetten çocuklar için temel güvence yardımı istedi. Yoksulluk araştırmacısı Butterwegge birçok parti tarafından talep edilen çocuk parası artışını mantıklı bulmuyor. Çünkü sosyal yardım alan birçok yoksul aile ödeme yapılırken çocuk parası kesildiği için bu yardımdan yararlanamıyor. Yeşiller, SPD ve Sol Parti seçim programlarında çocuk parasının artırılmasına odaklandı ve her biri farklı özelliklere sahip olan çocuk parası, çocuk zammı ve sosyal yardım gibi önceki yardımları bir araya getirecek temel bir çocuk yardımı vaat etti. Ancak çocuk yoksulluğu sorunu meclisteki partiler arasında bugüne kadar en az tartışılan konular arasında yer aldı. Yeşillere yeni ankette de seçmen desteği düşmeye devam etti. Son kamuoyu yoklamasına göre Yeşiller 2018 yılından bu yana ilk kez %13'e düştü. Hükümet ortağı Yeşiller'de oy kaybı son 5 yılın en yüksek düzeyine ulaştı. ARD kanalı adına yapılan son kamuoyu yoklamasında Almanya'da bu hafta sonu genel seçim olsa CDU-CSU'nun %28, Faşist Parti AfD'nin %20, koalisyon hükümetini oluşturan SPD'nin %18, Yeşillerin %13 ve FDP'nin %7 oy alacağı belirlendi. Sol Parti'nin ise %4 oy alarak meclis dışında kalacağı ortaya çıktı. 26 Eylül 2021'deki genel seçim öncesi yapılan kamuoyu yoklamalarında oy oranı %26'lara kadar yükselen ancak seçimlerden %14,8 oyla CDU, CSU ve SPD'nin ardından 3. politik güç olarak çıkan Yeşiller'de oy kaybı iktidara geldikten sonra devam etti. Son verilerin 2018'den bu yana yapılan kamuoyu yoklamalarında Yeşillerin aldığı en düşük oy oranı olduğuna dikkat çekildi. Partinin yanı sıra Yeşiller Partisi'nin Ekonomi ve İklim Koruma Bakanı Robert Habeck'in de ciddi bir güven kaybına uğradığı ortaya çıktı. Bakan Habeck'e güven kaybının özellikle enerji politikasında yaşandığına dikkat çekildi. Öte yandan Almanların %74'ünün SPD, Yeşiller ve FDP'den oluşan koalisyon hükümetinin çalışmalarından memnun olmadığı da ortaya çıktı. Temmuz ayı bin yılın en sıcak ayı olabilir. Amerika Birleşik Devletleri Uzay Ajansı NASA'nın baş iklim bilimcisi Temmuz 2023'ün rekor bir sıcaklık ayı olmasını bekliyor. Gavin Schmidt, tüm dünyada eşi benzeri görülmemiş değişiklikler görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Çin'de gördüğümüz sıcak hava dalgaları rekor kırıyor dedi. Yer ve uydu verilerine dayalı ön tahminleri modelleyen Avrupa Birliği ve Maine Üniversitesi'nin ölçümlerine göre bu ay şimdiden birçok ısı rekorunu geride bıraktı. İklim bilimci atmosfere sera gazı salmaya devam ettiğimiz için bu gelişmenin devam edeceğini söyledi. İklim araştırmacısı Schmidt, 2024'ün daha da sıcak bir yıl olmasını bekliyoruz. Çünkü bu yıla henüz oluşmakta olan ve bu yılın sonunda zirveye ulaşacak El Nino fenomeniyle başlayacağız dedi. Parlamentonun yaz tatilinden sonra SPD ilişkilerde saygıyı ve ülkede daha güçlü bir birlikteliği teşvik etmek için zorunlu sosyal hizmet uygulamasının yürürlüğe sokulması için girişimde bulunacak. Birbirimizle ilişkide daha fazla saygılı olunmasını isteyen SPD Meclis Grup Başkan Vekili Wiese, son dönemde toplumsal tartışmalarda bu saygının kaybolduğunu, özellikle ırkçı faşist AfD Partisi yandaşlarının saygısızlıkta zirvede olduklarını söyledi. Bu nedenle Cumhurbaşkanı Steinmeier'in önerdiği bir sosyal hizmet uygulamasının yürürlüğe sokulmasını isteyen Wiese, sosyal hizmet süresinin en az 3 ay olmasının iyi olacağını belirtti. Yeşiller ve FDP ise konuya pek sıcak bakmıyor.
Buna karşı sosyal dayanışma kuruluşları gönüllü çalışmanın teşvik edilmesini ve gönüllü sosyal ve ekonomik hizmet yılı uygulamasının genişletilmesini istiyor. Bu alanda yapılan devlet yardımları son derece yetersiz görülüyor. Domatesler plastikte, marullar poşette ve çoğu zaman yeniden kullanılabilir ambalaj yok. Büyük alışveriş zincirlerinin aşırı derecede gıda maddelerini ve diğer ürünleri plastikle koruma altına almaları Alman Çevre Yardımı Kuruluşu Deutsche Umwelthilfe tarafından eleştiriliyor. Kuruluş hemen hemen bütün alışveriş zincirlerinin gereksiz yere plastik ve benzeri maddelerle paketleme ve ambalajlama yaptıklarını belirterek bu tür işlemlerin çevreye zarar verdiğini vurguladı. Kuruluş özellikle Aldi ve Lidl zincirlerini eleştiriyor. Kuruluş temsilcilerinin yaptıkları araştırmada bu alışveriş zincirlerinde sütü ve süt ürünleri için cam kullanmak yerine güçlendirilmiş karton kullanıldığı ve bilhassa havuç, elma veya biber gibi ambalajsız da satılabilecek sebze ve meyvelerin gereksiz biçimde plastik ambalajlarda satıldığını açıkladı. Deutsche Umwelthilfe yöneticisi Barbara Metz araştırma sonuçları ile ilgili olarak eğer plastik krizini derinleştirmek istemiyorsak o zaman paketleme ve ambalaj çöplerini 2027 yılına kadar yarı yarıya düşürmek ve plastik şişe, kutu ve içecek kartonları için en az 20 sentlik vergi getirmek zorundayız dedi. Almanya'daki paketleme ve ambalajlama sonucu ortaya çıkan çöp miktarı her yıl giderek artıyor. Çevre Bakanlığı'nın verilerine göre 2020 yılında toplam 19 milyon ton ambalaj çöpü toplandı. 2010 yılında bu 16 milyon tondu. Kişi başına yapılan hesaba göre Almanya'daki her insan yılda 225 kilogram ambalaj çöpüne neden oluyor. Bu çöplerin toplamda 8 milyon tonunu kağıt ve kartonlar oluşturuyor. Kağıt ve karton üretiminin ise bilindiği gibi ağaca gereksinimi var. Yani ne kadar çok kağıt ve karton kullanılırsa ormanlar o denli azalıyor. Plastik çöpler ise 3 milyon tonu oluşturuyor. Bakanlık özellikle alüminyum atıklarının 2010'da 90.600 tondan 2020'de 140.000 tona çıkmasını ise kaygı verici olduğunu açıkladı. Toplumun hazır gıda maddeleri ve fast food ürünlerini tüketmesinin de bu tür atıkların çoğalmasına neden olduğu açıklandı. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi hafta sonları dileriz. Sevgi ve sağlıkla kalın ama mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.